Ne oldu? Ne oldu? Ne bu? Neymiş bu? Neymiş bu? Ay durun.
Hani Türk insanından daha çok e, yabancı
Kütahya'da da mı lan? Kütahya'nın bu halde olmasının sebebi Pqueen'dir. Kardeşim yaşadığın şehire bakıyorum.
Ah!
İnsanlar ihya edilmemiş durumda. Hala aradan AK Parti'ye oy vereceğim falan diyenler var. Ee, acilen sokağa inme zamanı gelmiş Pelin. Çok hızlıca, seri bir şekilde.
Ah!
Seçime bir sene kaldı. Çalışmamız lazım.
uyruklu insanlar var. Ya burayı benimsemişler artık yani. Bize hiçbir şey kalmamış.
<laughs> Yazıklar olsun Pqueen.
Yani
Peki iktidar değişsin istiyor musunuz?
Ben de işte dediğim şey çıktı ortaya. Ben doğal turuncu saçlı oldum ve ondan güzel olduğum için kudurdu. Kudurdu. Ben sokağa benim ben sokağa inersem ortalık sallanır. <laughs> Aa, bu arada bir şey soracağım. Bak, e, dürüst konuşmak gerekirse Türkiye'de bence hiçbir şekilde değişmeyecek bazı iller var. Ne yazık ki. Yani ben de her gördüğümde çok şok geçiriyorum ama Kütahya bunlardan biri olmaya o kadar yakın ki. Bak, o kadar yakın ki. Size tarif edemem. Yani Rize'nin ihtimali çok daha yüksek. Size o kadar bak bacolibot. Rize'nin ihtimali çok daha yüksek. Ben Konya fobiyim. <laughs> Ya Allah seni kahretmesin sensin be. Mesela Beylikdüzü mü? Vallahi oraları bilmiyorum ama ben Kütahya'da bizzat yaşadığım gerek öğrencilik hayatım, gerek kendi normal hayatım gereği gördüklerim kadarıyla değişmesi çok zor bir şehir. Ancak son birkaç senede o röportajı biz Batu ile beraber dün birlikte izledik. Ee, keşke teker teker dükkanlara bir girselerdi. Ben çok isterdim dükkanlara girmelerini. Ha belki de girdiler ee, ama konuşmak istemediler. E, ya da belki konuştular ama artık o kadar darlayıcı konuştular ki belki yayınlamak istemediler ama nereye giderseniz gidin e, özellikle işletmelerde bir şeylerin değişeceğine olan inancınız çok artıyor. Öyle böyle değil. Ya biz bir yere kahve, biz bir, bir yere böyle kahve falan bile e, içmeye gittiğimizde ettiğimizde garsonundan tut işletme sahibine kadar konu hep aynı yani. <clears throat> Ve dediğim gibi e, Bahadır da beni kıskanıyor. Ondan güzelim, ondan uzun boyluyum, e, doğal turuncu saçlıyım diye bana karşı haset ediyor. Kendisini buradan e, esefle kınıyorum. Teşekkür ediyorum. <laughs> Ya ben BİM'e süt almaya gidiyorum tezgah. Ha, evet işte o bir de o var. Alışverişe gidiyorsun mesela. Tam diyelim ki meyve alacaksın. Yandakiyle göz göze geliyorsun. Bir anda bir sohbet sarıyor yani <laughs> ikinizi. Öyle böyle değil hem de.